Değerli kardeşlerim, din kardeşini savunma ile ilgili, yani bir Müslüman başka bir Müslüman kardeşinin çekiştirildiğini, arkasından konuştuğunu, konuşulduğunu duyunca onu muhafaza etmesi gerekir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem men radde an irdi ahihi, kim din kardeşinin şeref ve namusunu onu çekiştirene karşı savunursa, onun arkasından konuşuluyordu, sen muhafaza ettir. Ama konuşmayalım kardeşim, şöyle yapalım, böyle yapalım. Mesela İbrahim bin Ethem Hazretleri bir gün davet olmuş. Davete geldiklerinde bir adam geç kalmış. Geç kaldığında demişler ki ya o adamın zaten adeti hep böyle demiş. Hep geç kalır davete. İbrahim bin Ethem Hazretleri şöyle cevap vermiş. Benim bildiğim demiş, et yemeye demiş sonra başlanılır ama siz demiş et yemeye yemekten daha önce başladınız. Demiş üç gün ağzıma hiçbir lokma sokmayacağım demiş. Bu söze karşılık. Yani buradaki kasıt ne? Gıybet etmek, dedikodu yapmak. Başkasının ölü Müslüman kardeşi ne yapıyor? Hani e, ölü kardeşinin etini yemek diye efendim Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ya. Ya nasıl olur da siz bir Müslüman kardeşinizin arkasından böyle çekiştirirsiniz, konuşursunuz gibi. Böyle eğer savunacak olursa raddallahu an vecihi'n nara yevmel kıyameh, Allah da kıyamet günü o kimseyi cehennemden korur. Sen bu dünyada o kardeşini, kardeşim lütfen arkasından konuşmayalım. O öyle değildir. Yani e, bir ihtimalle o kardeşimizi muhafaza etmeye, korumaya gayret edelim aziz kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.